Efendimiz anlatıyor. İki kişi cehennemde yanıyorlardı. Öyle feryat ettiler, öyle feryat ettiler, öyle feryat ettiler ki Allah dedi ki, bu ikisini alın ve getirin huzuruma. Cehennem melekleri bu çok bütün cehennem halkının canını yakmışlar çığlık çığlığa bağırışmaktan. Bu iki kişiyi aldılar ve Allah'ın emrettiği yere götürdüler. Allah onlara sordu. Ne sizin bu çığlığınız? Siz cehennemi hak etmediniz de mi girdiniz? Size bir haksızlık mı yapıldı? Hayır ya Rabbi, bana haksızlık yapılmadı. Biz cehennemi hak ettik ama biz cehennemin bu kadar can yakıcı olduğunu bilmiyorduk. Bir tanesi yalvarmaya başladı. Allah'ım dedi. Ya Rabbi dedi. Sen, sen alemlerin Rabbisi. Beni cehenneme koymasan kimse sana hesap sormaz. Sen Allah'sın. Kimse sana hesap sormaz. Beni affetsen, bu sana hiç zor gelmez ki. Allah'ım ama beni cehenneme atarsan ben dayanamıyorum ya Rabbi dedi. Ne olur Allah'ım dedi. Hazreti Muhammed'in hatırına ya Rabbi dedi. Çocukluğumda bir kere bayram namazına gitmiştim. Onun hatırına ya Rabbi dedi. Bir gün camiye duvar örüyorlardı, tuğla taşımıştım. Onun hatırına ya Rabbi dedi. İyi bir amelim için beni geri cehenneme atma ya Rabbi dedi. Ben dayanamıyorum dedi. Adamın yalvarması Allah'ı öyle hoşnut kıldı ki, bunu atmayın cehenneme dedi. Bunu atmayın, affettim dedi. Müslüman, günahkar. Öbür adam, alın bunu cehenneme götürün dedi. Öbürü susuyor. O susan adam, kardeşlerim, cehennem melekleri, alın götürün bunu dedi Allah. Götürecekler, bırakın beni dedi. Beni götüremezsiniz dedi. Allah o adama sordu. Seni niye götüremezler ki? Senin özelliğin ne? Niye götüremezler? Zebanilere gücün mü yetecek? Yok dedi. Ben iman ediyorum ki Allah bir kulu cehennemden çıkardıysa geri cehenneme atmaz o Allah dedi. Allah bir insanı cehennemden çıkarmışsa geri atmaz o Allah dedi. Ben Allah'ın merhametinin bu kadar büyük olduğuna inanıyorum dedi. Adam bunu söyleyince Allah dedi ki bunu da cennete götürün dedi. Bunu da cennete götürün dedi. Kardeşlerim, bizi hangi